Gökyüzünün mavi kubbeleri altında ve içimin başkalaşmış yalnızlığında mesafeleri uçurumlara emanet ederek kendime ait bir şeyler arıyorum. Şehrin en zehirli zamanlarındaydı seninle karşılaşmamız. Caddelerin, sokakların, duvarların damarlarına sevdayı aşılamıştık. Ellerinde masumiyet pınarları yüklü çocukların bakışlarıyla. Ve merhamet etti yaratan. Önce nisanı bağışladı, sonra yağmuru. Gaibin ardında, yokun sırlandığı bilinmez bir mefhumda karşılaşmalar yaşıyorum. Aynaların krallığında. Ve yine sınır ihlali yapıyor gölgem. Durduramıyorum. Bir yaprağın masumiyetine tüm hüznümü bağışlıyorum. Ve adın bir bilmece kalıyor dillerde. Ruhum göğe yükseliyor. Perşembenin ardında bir kuşluk vaktinde. Yaşanmamış yarınlar kalıyor umut ekili topraklarda. Ölümün kucak açtığı bir kıyıda denizlerin yakıcılığına inanıyorum ve ateşi kavuruyor, kıstırıyor tüm yakıcılığı mevsimlerin, ılık iklimlerin ve çarşambaların ıssızlığı. Günlerin günlere mesai devri, rıhtımların mütemadiyen bekleyen oluşunu değiştirmiyor. Bir beyaz mendil sallanıyor samimi bir öfkeyle. Gidenler, gidenler hep özlenir deniyor. Sandalların bir keman yayıyla imtihanı nehirlerin baş kaldırısıyla nota değiştiriyor. Ve yatağına, yatağına mahkum menderesler uzak diyarların senfonisini getiriyor. Belkiler ihtimallere sığdırılıyor, ihtimallerin belkilere sığdırdıkları unutularak. Belkiler kötüdür, belki de iyidir. Hoşça kal. Bu gitmeler kesin ihtimaldi. Yeni gelmelerin ihtilali adına. Hoşça kal.